Bu kaçak maden kavramı, hani kaçak olan bir şey insanın aklına gizli saklı olan bir şeyi getirir, değil mi? Yani Hakkında bir şey bilmediğiniz, birilerinin kimsenin haberi olmadan yaptığı bir şey.
Tabii.
Aslında böyle bir durum yok. Ortada herkesin bildiği, valiliğinden, hükümetinden, bakanlığından, kaymakamlığına, bütün yerel bürokrasiye, belediyesine herkesin bildiği bir sistemin, bir çarkın döndüğü bir gerçeğin içerisinde bu vahşet, bu vahşi cinayet işleniyor. Onun bir dışa vurumu aslında bu. O bölge Rödovans bölgesi, Kilimli bölgesi. Kilimli bölgesindeki bir Rödovans sahibi bir kişinin Rödovans alanında gerçekleşiyor. Rödovans ne? Rödovans maden sahalarının devletten kiralanarak, belli kişiler tarafından kiralanarak daha sonra da işletilmek üzere özel şahıslara devredilmesi sistemi kabaca. Bu sistem öyle işliyor ki o sahanın içerisinde rödovans alanının sahibi kişiler de o madenleri çalıştırmıyor ya da açıksa ocaklar, ocak tahkimat ve bakımda deniyor, üretime ara veriliyor ve böylesi korsan, herkesin bildiği, gördüğü yaklaşık 5 ila 15 arasında işçilerin çalıştığı söylenen ocaklarla kömür çıkarılıyor. Ve bunların biri kapatılsa, şikayet olsa bir hafta sonra yeniden açıldığını herkes biliyor. Zonguldak bir madenci kenti ve o kentin birçok yurttaşı madenin ne olduğunu, madenciliğin ne olduğunu biliyor ve dolayısıyla onlara bu onlara da yabancı değil. Ama aşağıdan mafyalaştığını söyledikleri bir oluşuma dönüşmüş bir aslında tabloyla yüz yüzeyiz ve bunu bütün mülki amirler, yerel oradaki yöneticiler, belediye de dahil herkes biliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla ben hani bir kaçak maden gibi bir şeyin aslında şöyle bir anlam ifade ettiğini düşünüyorum. Burada denetimden, sorumluluktan ve bu süre içerisindeki dönen oradaki kar, rant, sömürü çarkından uzak durmak ve orada sorumsuz duruma düşmek için herkesin bulduğu bir formül gibi karşımıza çıkıyor bu yani. Kaçak ocak denmesinin nedeni aslında her şeyi herkesin bildiği, üç maymunu oynadığı bir bölgede sorumluluktan kaçmak üzere kullanılan bir kavram haline dönüşmüş. Yani bu işi takip edip, denetleyip, kaydını tutup buraları yasalara uygun, mevcut verili yasalara uygun çalıştırması gerekenler ki bunlar aynı zamanda çok kağıt üstünde bakarsanız ağır cezalar da var yani. Düzenlemeler de var. Zonguldak Maden Mühendisleri Odası'nın daha önce 2018'den bu yana geçmişi de var ama 2018'den bu yana yaptığı uyarılar var.
Yetkili kurumlara yaptıkları uyarılar var. Ama bütün bunlara rağmen bu çark döndüğü için bu ona kaçak ocak, kaçak madenler, kaçak ocaklar deniyor. Bence aslında kaçak yetkililer sorumsuz ve denetimsizliğin sorumlularının bu işten kaçmalarının ürünü olarak taktıkları bir isim. Çünkü kaçak maden, kaçak ocak deyince bütün bu şeyin dışına çıkıyorsunuz. Sizin hiçbir sorumluluğunuz olmuyor.
Evet.
Sizin hiçbir suçunuz, günahınız olmuyor. Ve bütün suç günah işte bu vahşeti yaşayanların sırtına yıkılmış oluyor.
Evet.
Burada da aynı, siz de anlattınız. Burada da aynı tabloyla yüz yüzeyiz. Sayısı bile bilinmiyor. Aile hiçbir şey bilmiyor zaten. Tamamen orasının, hatta eşi diyor ki, Vezir Muhammed Nurtani'nin eşi diyor ki, ben zaten çalıştığı işin bu olduğunu da bilmiyordum. Bunu bilseydim belki de ben de karşı çıkardım, itiraz ederdim, onu oraya göndermezdim. Ama biz burada bu koşullarda karnımızı doyurmak için başka yapacak bir şeyimiz yoktu ve günübirlik işler yapıyorduk. Bunu da ocağın sahibini tanıyan birisinin aracılığıyla kendisine ayarlanmış bir iş olarak biliyor. Dolayısıyla bütün bu tablo, bütün bu fotoğraf bize kaçak maden ocağı denen kavramın, ifadenin veya böylesi bir madenciliğin arkasındaki büyük gerçeği, yani Türkiye'de özelleştirme, rödovans sistemi ve adı kaçak madencilik olarak kodlanmış olan bir sistemde Zonguldak'ta kömürün ne pahasına nasıl bir ucuz emek sömürüsü, insan canının hiçbir kıymetinin olmadığı koşullarda ve nasıl böyle bir mafyalaşmış bir üretim düzeni içerisinde, açıkçası bir normalde bakarsanız bir savaş düzeni gibi de. Çünkü o ocaklar da öyle hani maden ocağı deyince insanın aklına böyle değil mi, bir ofislerin olduğu, girişinin çıkışının olduğu böyle bir en azından böyle bir belli bir düzeneğin kurulduğu, bir üretim düzeninin kurulduğu bir yer akla getirir. Öyle bir şey de yok.
Hı.
Bir tane çadır ve orada bir açılmış bir ocak ağzı, oradan girilip çıkarılan madenler ve bütün bunların hepsi daha ucuza ve daha yüksek karla o madenleri böylesi işte bu eski MHP belde başkanı gibi şahısların bütünüyle kendilerinin kuralsız, her tür güvencesiz, kuralsız bir inisiyatifiyle çıkardığı bir üretim düzenine mahkum etmiş olmak.
Peki. Mahkum etmiştir. Şimdi <clears throat> şöyle <coughs> özür diliyorum. Şöyle bir durum var. Yani biz bağlantı yaptığımızda aslında daha önceki maden kazasında da bölgeyle bağlantı yaptığımızda oradaki gazeteci Ali Bey bize dedi ki Burada dedi belli bir dağlarda belli bir yüksekliğe çıktıktan sonra burada kanun yok. Burada orman kanunları geçerli. Ve delik deşiktir dağlar dedi. Her yerde kaçak maden vardır dedi. Orada bir işçi yaralandığı zaman ya da çalışan biri yaralandığı zaman onu yol kenarına atarlar dedi. Trafik kazası olarak gösterirler ki ortaya çıkmasın diye. Şimdi bu biliniyor bölgede demek ki. Gazeteciler haberleştirmiş de.
Evet, aynen. Hatta size bir şey söyleyeyim. Pardon.
Buyurun.
Pardon, tamam, devam et. Bir şey söyleyeyim mesela. Oradaki arkadaşlar diyorlar ki bize, eski madenci arkadaşlarımız var. Bizim parti yöneticilerimiz, il başkanımız bir maden işçisi orada biz. Onlardan dinlediğimiz, onların anlattıklarıyla bakın diyorlar ki aynen o söylediğiniz gibi bir üretim düzeni işlediği için oralarda özel maden bile denemeyecek bildiğiniz vahşi maden çukurları bunlar yani. Ve oralarda bu bilindiği için gittikçe köylerden ve yerli yurttaşlardan insanlar buralarda çalışmamaya başladılar. Çok ciddi problemler yaşandı, tepkiler oldu ve bu sefer bu çeteleşmiş taşeron madenci, korsan madenciler devletin, hükümetin, oradaki yerel yönetimlerin bilgisi dahilinde şimdi sayıları sadece madende çalışanların sayılarının 300-400 civarında olduğu tahmin edilen, bakın tahmin edilen diyorum çünkü şey yok, kayıt yok. Muhammed Nurtani'nin ailesi de Van'dan buraya gönderiliyor ve orada kayıt alınıp sonra oradaki göç bürosu kendilerini Zonguldak'a gönderiyor. Ama Zonguldak'a geldikten sonra 3 kez göç bürosuna müracaat ediyorlar. Orada ikamet ve çalışma izni için onu da alamıyorlar. Ama onların orada olduğu biliniyor. Böyle 300-400 Afgan göçmen işçinin olduğu söyleniyor ve şimdi o sömürü çarkı onlarla dönüyor ve dün vurulup dövülüp veya işte yaralanınca veya iş kazası geçince yolun kenarına atılıp iş kazası ya da trafik kazası süsü verilenler şimdi artık öyle bir aşamaya varmış ki artık nasıl bir özgüven oluşmuşsa, çünkü bu sistemden alıyorlar o özgüveni.
Dönüyor. Tabii.
Yani buradan bir şey gelmeyeceğini düşünüyorlar. Zaten olayın hikayesini de ayrıntılara baktığınızda daha önce kapatılmış bu. Ve kapatıldıktan sonra ne yapıyormuş biliyor musunuz? Orada yetkili birimler işte o ağzı bombalıyorlarmış, patlatıyorlarmış orayı. Kapandı sayıyorlarmış. Gidip öbür taraftan 3 gün sonra bir daha açıyormuş onu. Daha önce orayı işletenler. Dolayısıyla vazifesi bu yani ve böyle bir şeyi Orada artık bir göçmen işçi açısından sağ olduğu konusunda tanık ifadesi bu. Çünkü aile hiçbir şey bilmiyor bu konuda. O da tanık ifadesinden öğreniyor bunu ve çok da zor öğreniyorlar çünkü onlara yardımcı olan bir mekanizma da yok.
Hı hı.
O kısmına da değineceğiz. Söylediğiniz gibi o kısmını da konuşabiliriz ama orada artık bu işi yok etmek için yakmaya kadar varıyorlar ve bunu morgda görüyor aile.
Evet.
Yani eşi, Muhammed Nurtani'nin eşi, morgda onun ağzından gelen kanları, yüzünün nasıl parçalandığını ve vücudunun altının yarısının nasıl yandığını orada görüyor.
Çok korkunç ayrıntıları var tabii ki Sayın Bayhan. Bunu daha uzun bir süre diliminde yeniden konuşmak isteriz sizinle de. Çünkü anladığımız kadarıyla o sorun o kadar artık yaygın hale geldi ki bölgede ilk değil sonda olmayacak gibi ve daha da çarpıcı o tespitiniz, daha önce yaralıyken yol kenarına atıyorlardı kaza diye, o cezasızlık verdiği özgüven artık öldürmeye başlamaları bunun çok daha ciddi ve çok daha tehlikeli bir noktaya doğru gittiğini gösteriyor.
Sevinirim.
Onun için özellikle sürekli üzerinde durmak, konuşmak, hatırlatmak gerek. Ama şu gün için, şu an için süremiz bitti. Ben çok teşekkür ediyorum.
Peki küçük bir şey şunu ekleyebilirim.
Çok çok kısa alabilirsem.
Biz oraya niye gittik? Çünkü şöyle bir gerçek var. Burada insanlar aynı zamanda bu durumda bunun davanın takipçisi olmak veya bu yaşadıkları vahşetin hesabının sorulması için bile bir özgüven sorunu, bir kaygı, korku yaşıyorlar başlarına gelecekler açısından.
Evet.
Biz hem o özgüveni, o kaygıyı taşımamaları, onlarla dayanışma içerisinde olmak hem de hukukçu arkadaşlarımızla beraber bu davayı takip etmek için gittik ve bu konuda da aileyle birlikte bu süreci takip etmek üzere de fikir birliği yaptık.
Peki. Devam edeceksiniz.
Bunun da bilinmesi istiyorum.
Peki.
Onun için bundan sonra da konuşmaya devam edebiliriz bu süreci ayrıntılarıyla.
Peki. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.